Evet arkadaşlar, bugün kestane kökü sökme işi devam ediyor. Bugün biraz zorlayıcı oldu. Birader de gördüğünüz gibi zincirlerle uğraşıyor. Birader ne yapıyorsun sen?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, 6610'a zincir dayanmıyor. İki defa kopardı. İşte güç böyle bir şey. Ya kopacak ya gelecek. İkisinden biri. Kökü gördüğünüz gibi.
Amerikan zinciri koptu ha?
Zincirimiz de Amerikan zinciri ama normalde çok sağlam bir zincir. Gelmeyince kopartıyor.
Evet, buraları
Başımıza iş çıktı. Bunu tekrar şimdi kaynakçıya gideceğiz. Kaynak yapacağız.
da eşmişiz.
Gördüğünüz gibi.
Evet. Evet, nasıl bu 6610 bir anlat bakalım.
Ne yapayım? Evet arkadaşlar. Sinop merkeze bağlı Dizdaroğlu köyünden herkese iyi günler, hayırlı işler. Traktörümüz Ford 6610 1986 model. Sağdan yağ çubuklu. Traktörümüz gayet bakımlı, diri bir traktör. Biz de çok titiziz bu konuda. Gördüğünüz gibi pomponun üstündeki etiketi bile duruyor. Arkadaşlar. Orijinal etiketi üzerinde. Made in England. Traktörümüzden çok memnunuz. Maşallahı var. Allah herkese böyle bir temiz bir traktör nasip etsin. Gerçekten. Yani ya Ford anlatılmaz, yaşanır. Bu bir sevda, aşk.
Sevdadır diyorsun.
Aynen öyle. Tabii malına da bakacağım. İşim bitti mi temizliğini yapacağım. Yağlarına bakım, her şeyine, sıvı bakımlarını zamanı geldiğinde eksiksiz değiştireceğim. Sen ona bakarsan o da sana bakar. Seni yolda bırakmaz. Ford görüyorsunuz. Arkadaşlar dörtlü damper çıkışımız var.
Dörtlü damper çıkışımız.
Böyle.
Lastiklerimiz iyi.
Lastiklerimiz yeni. Hiçbir yerinde yağ kaçağı, eziği çürüğü yoktur traktörümüzün. Ne varsa üstünde. Paçalarda görüyorsunuz arkadaşlar. Öyle yağ kaçağı şöyle hiçbir şey göremezsiniz. Olması gereken her şey üstünde.
Ağırlıklar tam.
Arka ağırlıkları full üzerinde. İçer tane. Birader şöyle içini de bir göster.
Kabinimiz güzel.
Tabii. Direksiyon orijinal direksiyon üzerinde. Gösterge saati çalışmaktadır. Görüyorsunuz arkadaşlar. Traktörümüz zaten kendini belli ediyor.
Çok güzel bir çekişi var. Hiçbir yeriyle oynanmamıştır. Fabrikasyon üstünde ne varsa odur.
Evet.
Görüyorsunuz egzozdan da bakın. Bu egzoz kıpkırmızı kızarıyor. Gece belli diyor kendini.
Egzoz canavarı diyorsun.
Egzoz canavarı. Hakikaten yani Ford başka bir traktör.
Ağırlıklar. Evet.
Kim ne derse desin.
Kütüğümüz.
50 yıl önce adamlar yapmış.
Evet.
Ölümsüz bir traktör. Parçası bol. Tuttuğunu kopartıyor. Seni yolda izde bırakmaz. Yeter ki Ford'un zaten kötüsü olmaz. Kim ne derse desin. Ford'ların hepsi 5000'den yukarısı hepsi güzel traktör.
Herkese tavsiye ederiz diyorsun ya.
Biz 5000'likte koştuk. 28 yıl.
6600 boş.
6600'de koştuk. 77 İngiliz. Hepsinin yeri ayrı.
Evet.
Bu daha da bir farklı. Kim ne derse desin.
Bu başka.
Yani tartışmasız.
Hı.
Bir de sesini dinletelim birader.
Dinletelim bak.
Yani. Şu sesin güzelliğine bak ya. İnsan huzur veriyor. Şöyle bir alakası verelim birader. Biliyorsunuz zaten. Ben gazını tam da çekmedim. Hafif. Evet. Traktörümüz böyle. Herhangi bir şey soru sormak isteyen arkadaşlar sorabilir. Ford'la ilgili. Kimse yanlış anlamasın. Belki bilmeyen yönleri vardır. Tartışabiliriz.
YouTube kanalımızdan Özdemirler Tarım'ı devam takip etsinler.
Yani evet, Özdemir Tarım takip etsinler. Söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi günler, hayırlı işler.